Boci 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 set boci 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 set boci. Şimdi kısaltacağım çünkü neden kaplumbağa deden. Bu de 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 de. Şimdi arkadaşlar neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar şimdi kısaltmayacağım ama. Yani masakami. Oh. Öyle bu çakımı. Bu arada tabletle arkadaşlar ilgisi bile yok yani. Bakın. Biraz duruyor, ondan sonra başlıyor. Bana sana bize bir şey olabilir. Kafama gelen sorular beni bilir. Biraz kısaltalım mı? Yok ya, ne kısaltmaz. Adamdan kısaltmazlar. Ha? Bak ama bak hiç yerinden gitmiyor bile. Bana sana bize bir şey olabilir. Kafama gelen sorular yok benim. Aynı yerinde kaldı ha bu da. Petek almak için bir arı kovanı veya ya yuvayı kes, bal almak için şişe kullan. Bana sana sen bir şey olabilir. Kafama gelen sorular beni yorabilir. <laughs> Başlayayım. Boci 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 seta. İçim yanar yanar yanar. Ya. Ben de seni kaybettim ağla. Ya çok kötü. Ağlarım şimdi. Ne? Tamam. Arkadaşlar yapacağım. Yes, yes. No, no. Oh, no. Oh, no. Buradan.
Evet, eğer köyde doğursanız hemen köyden kaçın. Ama bana inanmayın. İçim yanar yanar yanar. İçim yanar yanar. Oha! Ne yaptı şimdi? Bilmiyorum. İnşallah eşyalarım gitmemiştir. Sonra yüksek bir yerden düştü. Uçak yeniden çıkıyor. Ay lütfen. Ben bir de o yeri nasıl bulacağım? Yok abi, ben bırakıyorum. Kaydetme! Oo. Yeni dünya oluştur. Oluştur, oluştur. Hayatta kalma oluştur. Ya normal değil, anlamıyor musun? Bot oyun. Bok oyun, anlamıyor mu? Huzurlu veya zor. Allah'ım ya. Anlamadı gitti ya. Boklu oyun ya. Bir şey yok. Ben size öyle. Ya bok da donmaz ki ya. Küfür içeri bakmayın siz. Tam diyorum. Vurma oğlum. Sakin ol. Sakin ol. Vurma oğlum. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma lan oğlum. Niye vuruyorsun? Niye? Bip. Kodumun çocuğu. Niye vuruyorsun? Niye niye? Ospu çocuğu. Arkadaşlar benim tabletimde hatta bugün size kart videosu açacağım. Hem de part 3, part 1, part 2, part 1 diye açacağım. Sonra en sevdiğiniz karakterleri açacağım.
Oğlum yok. Oğlum ölme oğlum. Öl lan. Ölme lan. Ölme oğlum, niye? Piramit mi var? Piramit varsa o yerim. No, no, no. Oh no. Sen de vursana, ölsene. Vur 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 vur. Ya yakından bir yere vuracağım seni. Vurmuyor ki. Ben bir kazma gelme lan. İndir indir indir. Evet, Jakani. Japoni. Jakani. İstemedim günahlar. Geberindim diyor. Sessizce dönermişsin. Kanamam ki belki de düştü doğrularım. Arkadaşlar biraz daha kafa topu iki tane. Kafa topu iki atmayacağım ama. Boci, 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 boci. Kar alalım biraz. Çıkın. Nasıl da araba çıktı. Açmamayacağım daha. Ayarlara gidiyorsunuz. Sony ismimi. Sony. Sony değil ya. Sony. Değiştirebiliyoruz. Onlara benden bahsettim.
Oh my God. I am Ömer Pro. No chakani yam kakani yamani chakani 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 chakani. Ya abi, kutuları açma. Da da da. No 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 no. En kolay köy bulma taktikleri. İnekleri takip edin, bulursunuz. De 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 de. Ben orada öldüm ya, ananı s**medim ama diyecektim dedim ama damını s**tim de. Oo. Denize ilk defa girdim ama. Oo, ananı. Bu arada bu Minecraft değil olay kömür içeri izlemeyin bak ya. Oh oh yürü. Oh, biraz odun kıralım. Onu sonra da. Odunumuz geldi mi? Odunumuz geldi mi? Odunumuz geldi mi? Geldi. Geldi. Odunumuz yaramıyorsunuz. Estağfurullah. Lan eşek, niye ne yoruldun lan? Lan küfür içeriz diyoruz, anından videoda duruyorsunuz ya. Tabi düştü mü? Oh. Bunu da yeter artık. Kırmaz ya. Abi biraz kum kazacağım ha. Nereye kum mu? Ne yapayım? Uy. Ne ya? Arkadaşlar tekne yapabilmek çok kolay bir neden var bakın.
Şundan edelim. Şundan bir tane edelim. Şundan biraz da şundan. Çakami aman. Bunlar nasıl oluyor? Kum taş. Abi sik. Oh my gosh. Yatak yapmak istiyorum ama yap. Bir tane bundan yapalım. Bir tane bundan yapalım. Bir tane yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Yapayım. Şimdi bak bundan daha hızlı basacağım. Oha ne zaman? Oy. Biraz daha kum taş toplayalım bakalım. Mükemmel, çok sarıyor. Kumdan arkadaşlar en kolay hazırlanan şeyleri de toplamak lazım. Abi şimdi bak diyeceksin ki bunu burada unuttuk ha. Aklıma bir yanık geldi. Kırılacak şimdi. Buna var. Şimdi ben sandık nasıl yapacağım ama? Neyse ben şunu devam. Oh my gosh. Yemek acıkmayan. Taş bulduk. Taş kazalım biraz. Hop, atlayalım. Bak bir kere öldüğümüzde bir daha bok canı. Evet. Taş buldum ama alamıyorum. Neyse arkadaşlar, bir daha yarın devam edelim. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like. Hoşçakalın, bay bay.